Biz ikimiz de yakıncıyız.
Onu diyorum ya.
Twitch var da.
Genel olarak hani iki takımda da uzakçı yok amına hiç.
<laughs>
Ben direkt çekerim şeye. Neyse.
Ya bu kostüm hiç yakışmıyor bu dans ya.
O neydi amanım ya?
<laughs> Oğlum çok çirkin dans ediyorsun ya.
Vallahi.
Talon.
Yine aşağıdaki kişi kan, ben aşağı gidiyorum.
Aldık yine baş başa Pyke Efendi.
Şu surata <laughs> bak, bir şey diyordu da benim dinlemedim.
Al bakalım. Gel gel. Allah. Üstüme üstüme koşuyor. Talonum la ben.
Fena vurdum adama var ya. Oğlum şurada Kha'Zix'i niye alırsınız ki? 3 olduk mu?
Şey
Oluyoruz.
oldum ben de.
Bugün evden çıkasım yok. Za, ba, zuppa, zuba, da zuppa.
Ben bir base atayım. Yoksa gebereceğim ha burada.
At at.
İlk kili vermeyelim, gerek yok.
Biz aldık ikili ya.
Aynı anda hemen verdiler.
Oğlum bu ne? Mertcan sağ ol ya kanka.
Oğlum nerede öldünüz bir bak Allah'ını seversen.
Burada.
Ben oraya kadar yani hangi saniye aralığında göreyim ben orayı?
Adam midde değilse basacaksın kardeşim.
Bakmadım ki saniyelik yani midin dibi. Bunlar burada ne yapıyor ya?
Ora orman.
Ay ormanda da oğlum çok hızlı gidiyor lan.
Ormanda kural. Neydi onu ya? Bir şey diyorlar da hatırlamıyorum.
Karşıda da mı Sett var ya?
He, karşı aynıları var amanım. Z var, Sett var.
Sevmiyorum ya böyle oldum mu?
Ben de.
Farklı işte, farklı olsun. Aram kapattı.
Aranmama değil. Aramam. Aramam zor.
Tamam arama. Bu var orada.
Oo, wow, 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 wow. Bizim Z. Aha.
Biri.
Adamlar full burada amanım. Full. Altı olaydım iyiydi. Suvereydi iyiydi. Suvereydi iyiydi. Altı oldum. Onlar da altı oldu. Onlarda bir de Pyke var.
Ne yapıyor? Yuttuk hadi bakalım.
Oğlum ne yaptı lan bunlar bana?
Söylemek istemiyorum.
Beşi de vurmuş. Bir de ulti atmış manyaklar.
Ne yapsınlar ama.
Hiç gerek yoktu ki zaten içimden geçtiler.
Oğlum vampirleri yarıştıramıyoruz ki şu an. Onlarınki yarışıyor ama bizimki bakıyor.
Nerede oğlum bu yampirler? Ben onu bile bulamadım ki. Ha. Ki öldü zaten.
Ya bir kere ölünce bir daha diriliyor ya. Problem yok. Oğlum gelin ama. Vallahi bak hepsini kestim ya. Yeminime Kur'an hepsine vurdum ama. Da biz yampirleri götürün. Bizim yampir... Vur kanka şuna. Buna buna. Onu 3 kere daha kesersiniz okey. Kanka sen buna vur tamam mı? Boş ver gerisini. Gel Mertcan ne olur. Önemli bir şey verecek şimdi yine maçı bitirmesin durduk yere. Geçti bizimki. Geçti bizimki. Geçti geçti bizimki geçti okey. Kazandık güzel.
Öldürek şunu bir kere daha.
Ne kazandık? Poro Kral. Oh be şunu sonunda biz aldık abi.
Bu ne oğlum?
Of.
Of of. <clears throat> Çok basitler ya.
Olsun Poro Kralı var o çok güçlü. Ha?
Çok basit ölüyoruz.
Yani ben de çok basitler anladım mı?
Öyle demiş olabilirim de onu demeye çalışma.
Evet tamam. Acelem var. Çıka ısınmıyor. Ca bacıppo. Gel hadi bir de. Bro aram değil tabi götüm rahat. Hem arama gel.
Ne yaptın?
Pompo ne der götüm valla.
Oğlum dur bu ölecek. Ki öldü. Öldü. Kha'Zix'ler geri zekalı mı oluyor bu? Genetik mi ya?
99 öyle. Kuleye vur da şey alak.
Ya kule. Kule bana vurmazsa. Ya of!
Ha sen kes yani sen vuruyorsun ne yapsın kule amına?
O değil ya. Adamın killini alaydım.
Oğlum bu bizim pro acayip güçlü var ya.
Oo. Oradan bir de katsaydım var ya. Of of yani of olurdu da. Oğlum acayip kule altına aldık ha oradan. Acayip yani.
Yani.
Acelem var. Gidesim yok. Zappa zuppa zubatta zuppa. Yarın kaçta?
Bugün de bu kadar.
7'de. Bizde 5'te maç. Vay anana atana avradını yedi sülaleni tersten düzden saat farkını da.
Hmm.
İyi neyse yarın normalde akşam çıkacaktım 6'da. Şimdi 1'de çıkacağım. Ama onun yerine sabah gideceğim işte. Nefret ediyorum sabah.
Ya pinkleyeceğine. Allah Allah.
Oğlum ben oradan nasıl çıkıyorum bana? Gölge adalardan kork. Aha bak bu çok güzel bir ödül.
Ya para mı diyor?
Oh, wow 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 wow. Bir kere W bassaydım ya. Of <laughs> ben dedim adamlar dedi amına. O Veigar'ı bulmak lazım da. Ölmüyor değil mi o Dari? Öldü öldü. Aha aman koyayım. Şu Veigar'da ne para var biliyor musun?
Nerede lan o? Ha.
Lan nereden atlıyorsunuz oraya? Buradan. Veigar nerede kanka? Sizle uğraşamam ben amına. Veigar'ı verin.
Işınlandı mı lan o? Kayboldu. Ha bu.
Bizim ormandaysa süper. Bizim ormandayken vur kanka. Hayvan gibi para veriyor. Çektim kendime. Veigar'ın oraya ulti atan koca yürekli. Artı her kimse. Biz kazandık değil mi? Of of, harika bir şey kazandık kanka.
Ejderha.
Bir 30 saniye falan ama tamam.
Ejderha. Çok güzel espriydi. Neden?
Ne? Espri miydi? Pardon.
<laughs>
<sighs> Zappa zuppa zubatta zuppa.
Rakip ezip geçiyor. Şunu al Allah'ını seversen. Vallahi bağladı oyun ya. Ne oluyor lan? Şey gaza geldi. Anlatıcı.
Rakip yakıyor diyor. Söndürmenin vaktidir diyor amına. Ha, onu da kes.
Of of of.
Onu da kes lan şurada.
Biliyorum da öbürleri çok korkutuyor dayı.
Verdik ya.
Sus lan. Ben yatıyorum, mami geldi amına.
Batu bir edit yaptım. Of çok güzel oldu.
Hayırlı olsun.
Orhan ne ya?
Sen yatacak mı lan?
Oh ya.
Yarın sabahçıyım. Yazdım ya oğlum, ben okumuyorum Discord. Dur dur ben şunların bir amına koyayım şurada. Lan oğlum. Flash attım yanlışlıkla adama. Ananı sikeyim hayat.
Olsun flash vuruyor.
Az siktir ya, vursan oğlum şuna ya mal ya. Kadim ejderhanın buff'ı var la. Mertcan ah. Aa verme onlara. Verme bu dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Hadi Twitch ya. Topla işte free free.
Onu bile yapamayan Twitch'imiz var. Kardeş, karındaş.
Karın mı daş?
Hı. Ananı. Oo, havada öldük hadi.
Ah be. <laughs> Sett talonla oynanır mı lan? Gene ne oluyor ya?
Duello işte fight.
Zed istiyorum.
Zed şu an ağzını tövbe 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 estağfurullah.
Bana hiçbir şey yapamaz Zed.
Ha sen Talon'sun değil mi?
Erken öleceğim de.
Ben de Zed'sin sanıyordum.
Ya ben tamam.
5, 4, 3.
Tam öldürüyordum be.
Evet. Zed'le Kha'Zix. Aynen kanka amına.
Alırsınız ya.
Takıma güvenmiyorum.
Tek attınız oğlum.
Oğlum adam amını gördü lan.
Kha'Zix ne vuruyor la? O da sen de.
Ha ananı avradın ya.
Ah be.
Lucky.
Neyin pinkini atıyor ya bu? Burada neden tam alamıyorsun lan? Oyun başlamış.
Twitch sen vur ben bitiririm. Bence güzel taktik.
Aman Mertcan şu an yaptığın hiçbir şey yok lan. <laughs> Ya
Ya bir şey söyleyeceğim.
boşa gittin amına oraya.
O ulti vurmadım oğlum adama.
Ne bileyim ben.
Ne saçma sapan bir şey la bu. Ben görünmezken ultisi vuruyor ama onu ben vuramıyorum ona.
Olsun be. Sen Türkçe konuş, biz bize o da yeter.
O görünmez olunca.
Zaten fight'ları kaybettik. Niye bu son duello yapıyorsun? Hatırı kalmasın diye.
<laughs> Öbürü de oynasın işte.
Kanka mal mısın? Kaça kaça verdik ya. Of.
Statik şok burada.
Şey işte ya, statik hançer. Rakip takım güçlendi yine.
Bu oyunu unutmuşum ya. Hiç hasar vereceğim düşündüğüm yerde veremiyorum. Vermeyeceğim düşündüğüm yerde veriyorum.
Ya bir sal. Salmıyorum.
Ne yapayım be?
Bugün evden çıkasım yok. Sa, ba, zuppa, suba, da suppa.
Hı.
Hamımıza koydular yine ya.
Öyle deme yine de ya.
Ne diyeyim?
Yendiler de.
Keşke o kadar basit söylenebilsem. Şu şeye vurur muyuz artık ne olursun?
Ben hasar masar vurmuyorum dayı. Bu ne iğrenç bir oyun ya.
Ben vuruyorum da.
Neden vuramıyorum dayı? Ne çıkmam lazım? Bu oyun niye böyle oldu ya?
Oğlum karşısı full tank. Yani şey itemi almışlar. Ölümün dansı.
Kimse hasar yemiyor bu.
Bitti amına koyayım. Benim kumarım burada biter.